Fütüristik bir tasarıma sahip olan AutoAgri son teknoloji bir otonom traktördür. Elbette bu tasarıma sahip olmasının bir nedeni var. Alışılmışın dışındaki bu tasarımın sebebi traktörün ağırlığını azaltıp toprağa uyguladığı basıncı azaltmaktır. Sadece toprağa uygulanan basıncı değil, aynı zamanda yakıt ve enerji tasarrufu yapılmasına da olanak sağlamaktadır. doksan derecelik dönüş açısına sahip tekerlekleri ile, dar alanlarda kolaylıkla dönüş yapabilmektedir. G P S ve sensörleri sayesinde tarlanızın her tarafını hafızasına kaydederek, size gerek kalmadan tarladaki tüm işlemleri otomatik yapar. Düşük karbon emisyonuna sahip olan bu traktörü ince işleriniz için uzaktan kumanda ile kontrol edebilirsiniz. Hidrolik sistemi ile traktör ekipmanlarına uyum sağlamaktadır. Gelecekte sıklıkla göreceğimiz bu ve bunun gibi otonom makineler insanların yerini alacaktır. Gelişen teknolojiyi ve güncel makineleri kaçırmamak için Makinecim T V'ye abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.